Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün benim çok istediğim TOYZZSHOP açılımını yapıyorum. Evet, şu an
Evet, dört gözle bekliyordu Dora <laughs> bu oyuncağı.
içinde Harry Potter var, bir de köpek var. Harry Potter dediğim işte bir tane değneği var. Ne? O da.
Kutu oyunu var Harry Potter'ın.
Evet, bir tane.
Evet.
Ben bunu nasıl açacağım?
Ben sana dedim ya makas al diye.
Arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum. Şurayı açayım. Her şey yerle bir.
Çok mu heyecanlandın?
Evet.
Tamam, orayı açmana gerek yok artık. Üstünü açsan çıkacak. <laughs> Sakin sakin. Hı.
Harry Potter.
Evet, Harry Potter'ın kutu oyunu.
Evet.
Onunla da video çekeriz.
Böyle. Evet.
Bakayım.
Şöyle göstereyim. Allah'ım.
Evet, içinde kartlar var. Kartlarla oradaki kelimeyi asayla çizim yapıyoruz. Evet, en çok istediğim. <laughs>
Bakın.
Bize çevir.
Bir tane.
Görmüyoruz ki.
Şöyle.
Hadi aç.
Açalım.
Şunları bir kenara alalım.
Şimdi şu kısmı
Makasla yaparsan.
makas neredeydi?
<clears throat> Bunları da alalım.
Şurayı açalım.
Evet.
Adı Milo bu arada arkadaşlar. Şurada şöyle göstereyim size.
Evet. Şöyle bakalım. Hı hı.
Köpek de böyle çok tatlı.
Hı hı.
İçinden tasması da çıkıyor. Şöyle göstereyim. Böyle. Böyle gezdirebiliyorsun.
Hı hı. Evet, sokakta da gezdi. Zaten o yüzden özellikle bunu aldık. Çok baktık sokakta da <laughs> gezdirebileceği bir şey olsun diye.
Evet. Moji vardı bir tane.
Hı hı.
Onu almaktan vazgeçtim.
Evet, çünkü Moji yürümüyor.
Yürümüyor. Bir şey yapmıyor.
Evet.
Şuradan açacağım.
Şimdi biz kutuyu açalım.
Açabilsem.
Gelelim.
Bir açabilsem.
<laughs>
Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Şimdi arkasında...
Kesinlikle çok tatlı. Evet, aç bakalım oraları.
Ay, bir saniye.
Evet, kutu.
Arkasında şurada tasması var. Tasması biraz kısa. Uzatmak için
Ek yapılabilir. Bir bakalım tasmasına.
ek yapacağız.
Anneciğim iki elini kullansana düğümleri açarken.
Dur
Ha, çevir.
şurayı
Evet, bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor içinden.
Biz reklamından izledik. Böyle tasmasında sensör falan var.
Evet, sensörle yapılıyor.
Demin gösterdiğim ses efekti falan var. Şöyle açalım. Çıkıyor, son iki tane kaldı. Allah!
<laughs>
<laughs> Ayaklarında tekerlek varmış. Şurayı açamadım.
Suyla tabii ki yıkamayın diyor haliyle.
Yani. <laughs>
Elle yıkayın diyor. Nasıl olacak? <laughs>
Yani şey böyle şey yapıyorlar ya, oyun olarak elle.
Elektronik devreler mevcut olduğu için diyor. İçine su kaçmaması lazım. Kuru köpükle hafifçe nemlendirilmiş bir kumaşla siliniyormuş. Pilleri var mı acaba Dora?
Pil yeri var.
Hayır, pilleri var mı içinde?
Bakalım.
Dahil mi?
Açalım bakalım.
Evet. <laughs> Oo, geri yaptın ya.
Dur.
Öyle yapmayacaksın. Öne gelmesin.
Aa, çok tatlı.
Öne gelsin diye bak böyle yapacağım.
<laughs>
<laughs>
Gel gitme.
Dur.
Gel buraya.
Al sana.
Aşkım. Ay nereye? Nereye gidiyor?
Bilmem, durdurmak için ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum. O sürekli gidiyor. Şöyle şuradan bakalım.
Durdu.
Durdu mu? Demek ki bir yere kadar geliyor.
Gel buraya.
Ondan sonra duruyor.
Bir saniye şu tasmasını tak.
Tasmayı takınca hareket...
Ben bunu ne yapacağım?
<laughs>
Aa! Geri geliyormuş bu.
Altını hayır. Olduğu yerde şey yapıyor. Altında şeyleri var. Tam tak onu. Tekerlekleri var. Evet.
Heh.
Evet, tasması kısa gerçekten. Gel, ileriye gidiyor. Sen kalk bakalım bir dolandır. Ama önce şunları bir alalım.
Tamam. Şunları iki saniye bir alalım. Oldu.
<laughs>
E bu ne yapıyor kendi kendine? Ay gel bakalım.
Aa.
Aa oldu.
Aa, evet.
Gel bakalım.
<laughs>
Çok eğlenceli. Gel bakalım.
Dur bir dakika.
Ya bu dönmeyi bilmiyor.
Dönmeyebilir.
Gel bakalım. Hızlı değil.
Heh, çevir çevir, evet. Bak. <laughs> Sen çok hızlı gidiyorsun ama. Aha, ondan.
Gitme.
Tamam.
Bir saniye arkadaşlar. Şunu kapatacağım. Çok yaramaz kaldı.
<laughs>
<laughs> Şurada şey var.
Hı hı.
Böyle. Başka ne var bilmiyorum pek.
İşte bakacağız kullanma talimatlarına falan.
Şu tasmasında buradaki sensörleri sanırım buradan.
Evet, oradan eli, ay parmağım gelmiş.
<laughs>
<laughs> Buradan böyle elinizi böyle yapıp geri çektiğinizde göstersene.
İstersek de kısaltabiliyoruz.
Aa, birbirine geçmeli yapmışlar.
Böyle.
Hı hı.
Buradan da kısaltabiliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
De neredeydi? Şu önünü göstereyim size.
Önünde. Tasmayı çıkarman gerekiyor mu o zaman? Gitmeye çalışıyor görüyorum. Bir kapat da öyle çıkar. <laughs>
Ya bir dur Allah'ım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ama çok tatlı.
Bir bana verebilir misin? Şimdi şöyle altını da göstermek istiyorum ben. Burada tekerlekleri var. Burada zaten açma kapımı.
Evet.
Piliyle birlikte geldi.
Evet, bize piliyle birlikte geldi.
Pilleri de dahil geldi yani. Çok sevimli. Sensörleri burada zaten. Buradan da görebilirsiniz.
Şurada şu üç tane nokta.
Evet. Orada sensörü var.
Ama çok
Burada <laughs> kulağına basınca
bak şu kısma zaten işaretlemişler.
onu, evet, onu çıkartmadık daha.
Onu çıkartacağım.
Şuradan böyle basınca.
Ay çok tatlı.
Evet.
Ya.
Şimdi bak şöyle yapalım mesela.
Ha böyle de çevrilebiliyordu bu.
Böyle yapınca açtın mı?
Açmadım ya.
Açmazsan ben de boşa uğraştırıyor beni. Bir daha yap.
Nasıl?
Geriye doğru. Evet, işte böyle arkaya yapınca geri. Öne yap bir daha.
Bak arada da böyle bir şeyler yapıyor.
<laughs> Popesi sanıyor. Evet.
Nasıl?
Kendine doğru çek. Evet, işte bu.
Aşkım. Gel bu.
<laughs>
Ya bu niye bu?
Peki sağa sola yapıyor mu? Onu hatırlamıyorum.
Ay dur gel.
Allah.
Ve plandan çıkma.
<laughs> Tabii bütün halılarda gider mi bilmiyorum.
Bilmiyorum. Böyle şey böyle olan halılarda geçiyor.
Bizimki evet tüysüz bir halı.
Ama şey böyle
Her yer karton oldu.
bir şey olmuyor. O
<laughs> İleri geri bak, elinizle yarı dairesel hareket yapın diyor.
<laughs> Nereye?
O zaman diyor şey yapabilirsiniz. Hayır öyle değil. Böyle herhalde. Bak dönüyor, evet. Gördün mü?
Aşkım çok güzel.
Önünde bir daha böyle yap.
Şöyle.
Hayır, öyle düz tutup yaparsan o zaman şey oluyor. Bak böyle. Heh, evet gördün mü?
Nereye?
Bir daha getir bakayım şu dönme hareketi. Heh. Bak gördün mü? <laughs> Çok tatlı. Evet, Dora bunu günlerdir hem istiyor hem bekliyordu.
Çok istiyordum.
Kargoda bir sıkıntı çıktı.
Evet, çünkü kargoda şey çıktı.
Evet, biraz sıkıntı.
Ne oldu? Estikçe yapıyor arkadaşlar. Buna siniriniz bozulabilir.
Niye bozulsun ya? Çok tatlı.
Estikçe böyle şey yapıyor. Belli bir şeyler yapıyor. <laughs>
<laughs>
Ay gitme! <laughs> Allah!
Geldi geri.
Gel buraya.
<laughs>
Tamam.
Oldu mu istediğin?
Evet, çok.
Evet. Bir de bunu aldık. Bunu da göstermek istiyorum.
Evet, sadece göstereyim. Çünkü neden biliyor musun? Biz bir dahaki videomuzda onda oyununu oynayacağız.
Evet.
3 kişi.
Bir dahaki videomuzda belki yarın çekebiliriz onu da.
Babam ben. Evet.
Çünkü bir yandan hoş <laughs> geldin.
Selamun aleyküm.
Heh, geri gel. <laughs>
Evet, ben buna bayıldım şu anda.
Evet, böyle asayla çizdiğiniz şey ekranda, ister telefon ekranında isterseniz televizyonunuzun ekranına yansıtıyorsunuz. Kartlardaki sözcüğü çizip karşı tarafında bilmesini sağlıyorsunuz. Mantığı bu. Tabii biz de daha henüz oynamadık. Evet. <laughs>
Gel bakalım. Evet, ben bunu şu an.
Evet. <laughs> Aa, sevinci mi yaptı?
Aa!
Sarılınca mı yaptı o?
Böyle.
Allah Allah.
Aa!
<laughs>
Çok da.
Evet. Çok sevimli. Gözleri falan da çok. <laughs> Deme gel.
Dur şunu dur kapatayım iki saniye.
Kapatma kapatma. Aa bak, ağzı plastik.
Dille.
Dili daha doğrusu. Ama üstü yumuşacık, çok güzel.
Evet, moji alacağınızı bunu alın. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar?
Aa, hareketleri var.
Hem daha
Ya Moji'yi de seven olabilir tabii ki ama bizim için
Aa, kuyruğuna bastım böyle yapıyor.
<laughs> Kuyruğuna basınca yapmıyor. Sokakta gezmesi önemliydi Dora için.
Evet, bir de ben Moji çok sert. Bu yumuşacık. Aa,
<laughs> Döndü sana.
ne yapıyorsun?
<laughs> Hmm. Kafasını sevince mi yapıyor acaba?
Seviniyor bak, böyle seviniyor bence.
Olabilir.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Heh, geldi.
Gelsene buraya. Ha, aferin. Ay çok eğlenceli.
Ay, bütün gün yanmışız. Evet, hareket halindeyken yapınca olmuyor.
<laughs>
<laughs>
Gel buraya. Arada kafası karışıyor sanırım.
Dönüyor galiba. Heh, döndü gene. <laughs>
Gel buraya. Dur şunu kapatmam gerekiyor.
Evet, artık.
Yaramazsın.
<clears throat>
Çok tatlı onu. Ay.
Evet, çok şey de değil. Aa, burada da evet bak. Şöyle göstereyim mi? Keşke bunu renkli yapsalarmış.
Evet bak kafasını sevince oluyormuş bak. Gösteriyor şurada kafasını sevince.
Hı.
Bak böyle benim dediğim gibi.
Evet, çıkmalı tasması. Burada try me diyor, on diyor, off diyor. Bunlar ne acaba?
Ha anladım. Durun bir saniye.
Ha.
Durun bir saniye arkadaş. Bu 10 diyor.
Evet, try me.
Try me de oyun.
Beni tekrarla herhalde. Oyun modu, evet. Oyun modu. Beni tek.
Bak bunda yapmıyor. Bunda yapmıyor.
He, onda sadece tasmayı takıp gezdirmek için o zaman.
Evet. Bu da try me modu böyle.
Onunla oyun oynatabiliyorsun.
Ne oldu? Aşkım.
Evet. Bakalım. Yoruldu.
<laughs> Hayvanla sürekli oynadık oynadık yoruldu.
Hayvan. <laughs> Evet. Ne yaptın?
Hiçbir şey. Sadece şu modu aldım. Bakın arkadaşlar. İlk modu aldım.
10 moduna aldın.
Evet. Böyle yap. Nereye?
<laughs>
Bu boş boş.
Tamam işte oyun modunda şu an ya, oyun oynuyorsun.
Dur bir saniye aşkım.
Seni 2 saniye. Bunu kapatmıyorsun bence.
Hı?
Bence bunu kapatamıyorsun. Bakalım.
Kapatıyorsundur. Kapatmaz olur musun?
Bu ne?
Off'ta sadece dokunduğunda şey yapıyor.
Off ne?
Kapalı konumdayken.
Na, dokunduğumda bir şey.
Evet, dokunduğunda bir şeyler yapıyor.
Bakalım off.
Başına vurduğunuzda hareket edecek, ses çıkartacaktır diyor bak.
Bakın.
Emniyet gerekçeleriyle.
Durun.
Açtın mı? Açmadan yapmıyor.
Bakalım.
Başına dokun.
Neyse. Durun bir saniye. Off'u alayım. Off'ta çok şey var.
Hı. Gördün mü? Evet. Hangisini aldın şu an? Onda.
Bak. Evet onda.
Evet, on modunu aldığın zaman başını sevince öyle yapıyor.
Nereye?
Hı.
Çok tatlı değil mi? Durun bir saniye arkadaşlar.
Bak çalıştırma diyor. Bakıyorum. Çok güzel, çok evet.
Çok tasması çıkmıyor böyle. Çıkarmaya çalışmayın. Çıkmayan bir tasma.
Aa, evet, sensörleri var orada bir de.
Evet. Sensörleri falan var. Bu buraya şöyle yapışık gibi bir şey. Dur sen kapatman gerekiyor. Çok yaramaz bir şeysin çünkü.
<laughs>
Off modu. Hı, tamam. Aferin aşkım.
Evet, her zaman ön tarafında durmalıdır diyor
Ne?
kullanıcı.
Evet.
Ön tarafında duracaksınız ki oradan algılayacak.
Yani bu buradan sökmeyin bunu yani.
Hayır şey sen mesela <laughs> sökün, yani tabii ki öyle bir şeyle uğraşmasınlar.
Sökülebilir.
Bu sökülmesi biraz zor ama
Sökülebilir bir şey yani.
yani gerek yok.
Ama çok
Tabii ki buralarda bakayım.
ben bunun bir tane videosu var. Ondan izleyip bunu öğrenebilirsiniz, alacaksınız.
Ha, kendi videosu var evet.
Bence alın, tavsiye ederim köpek isteyenler için.
<laughs>
Gerçekten tavsiye ederim. Benim gibi annem de
Çok evet, fiyatı da öyle çok Moji kadar uçuk da değil.
annem gibi çok şey yapamayan, uğraşamayan köpekler, kişiler için çok güzel bir şey yani.
Hayvanlarla. <laughs>
<laughs> Kendiniz istiyorsanız bunu seçin. Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Çok seviyorum.
Moji'ye de isim koyabiliriz eğer isterseniz. Ay Moji değildi bu.
Milo.
Milo evet. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.